Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Bugün bildiğiniz üzere CHP'nin İstanbul mitingi vardı. Herkes diyor soldaki mi sağdaki mi, çok kalabalıktı diyor. Olabilir. Seçmen. Yani CHP bu. Az bir şey değil yani. Atatürk'ün kurmuş olduğu parti arkadaşlar. Ama işin özüne gelecek olursak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları ortada. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptıkları ortada. Görünen köy kılavuz istemez misali. Bir taraf ülkesine bakıyor, bir taraf maalesef batıya bakıyor. Bir taraf savunma sanayinde devrimler yapıyor ama diğer taraf yani CHP zihniyeti biz bunları dokunacağız diyor yani. Adamlar açık açık sopalarını belli ediyorlar yani. Ne olursa olsun. Her şeyin hayırlısı olsun. Herkesin yolu bahtı açık olsun. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? En aşağı ilk turda %53'te Allah'ın izniyle alacağız bu seçimi.